Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videomla yepyeni haberle yine sizlerleyiz arkadaşlar. Sizlere yepyeni çok güzel bir haberim var arkadaşlar. Sizlerin de sevdiğiniz oyuncu Gökberk Demirci 3 Kız Kardeş dizisinin e, set setine dahil oluyor ve set fotoğrafları gelmeye devam ediyor. Kartal karakteriyle dahil oldu. 3 Kız Kardeş kadrosunda artık Kartal karakteriyle Gökberk Demirci'de yer alacak. Sizler için de yepyeni karelerini setten, kamera arkası görüntüleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Dizimizden olan fotoğrafları da sizlerle paylaşacağım. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. Sizler için en güzel kareleri bir araya toplayıp sizlerle paylaşacağım. Sizler de Gökberk Demirci'ni seviyorsanız da Kartal karakterini de seveceksiniz ve çok güzel karelerini sizler için paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. Tam detaylı bilgi için sadece kanalımı izleyin ki sizler de sonraki yepyeni haberlerden haberdar olun arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.